Tarihin Tozlu Sayfalarından merhabalar ve hayırlı Ramazanlar. Ben İhsan. Bugün konumuz tarihteki ilginç bilgiler. Osmanlı İmparatorluğu kuruluşundan çöküşüne kadar geçen sürede girdiği yüz doksan iki savaşın on birinde netice alamamış, yirmi altısını kaybetmiş, yüz elli beşini ise galibiyetle ayrılmıştır. Yahudi asıllı olduğu bilinen, e, ve üç kez milliyet değiştiren, aynı zamanda da dünyanın en büyük bilim adamları arasında sayılan Albert Einstein'a dönemin İsrail Başbakanı tarafından İsrail Cumhurbaşkanlığı teklif edilmiştir. Ancak Einstein bunu reddetmiştir. Resmi olarak bin iki yüz kırk dokuz yılında öğretime başlayan Oxford Üniversitesi, bin üç yüz yirmi beş yılında kurulan Aztek şehrinden daha eskidir. Fransa Kralı on dördüncü Louis sudan nefret ederdi ve hayatında sadece üç kez banyo yapmıştır. yedinci yüzyıl Mes-, Meksika yerlileri Toltekler düşmanlarını öldürmek için tahta kılıçlarla savaşa gitmişlerdir. Eski Mısırlıların kullandığı yastıklar taştandı. Eski Victoria İ-, İngiltere'sinin kütüphanesinin kurallarına göre bir erkek ve bir kadının yazdığı kitaplar, eğer ki bu iki kişi evli değilse, aynı rafta ve yan yana bulunamazdı. on ikinci yüzyılda Avrupalılar kuşları ağaçların doğurduğunu düşünürlerdi. Demirbaş Hasan Pehlivan önderliğinde on altıncı yüzyılda Macaristan'da bir kale olan Prag Kalesi'ni Osmanlı ordusu sadece kırk tane akıncıyla ele geçirmiştir. Ve, e, Meksika'daki bir general olan Santa Anna kesilen bir bacağı için cenaze töreni düzenlemiştir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve, ve eleştirinizi yazmayı unutmayın. Kendimizi geliştirmemiz için. Kendinize iyi bakın. İyi günler.